Arkadaşlar ben Murat ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? 2 aydır video çekmiyorum. Sizden çok çok özür diliyorum. Bugün sizlerle birlikte bugün Amber çıkarttım ve arkadaşımla beraber oynayacağım. Şimdi çift hesaplaşmalı şimdi görevleri tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çift hesaplaşmada 1, 2 ve 3 tane görevim var ve Brock alacağım abi. Amber'la oynamayacağım. Amber çıkarttım bugün de.
Kanka.
Çok şanslıyım. Evet. Arkadaşlar, arkadaşım diyor ki ben diğer hesabıma geçeceğim. Onda daha güzel karakterler var. Hem de orada güzel mega kutular falan var. Görevlerim daha çok orada diyor. Yani neyse, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere arkadaşım da karakterini seçti ve çift hesaplaşmada oynuyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben ikinci hesabımı falan oluşturmayacağım.
Kanka.
Yani beklemeyin hiç. Arkadaşlar 21 rütbe olduğu için birazcık kötü olacak.
İşte.
Küfür etme.
Ananınki Dynamike nasıl kesiyor ya?
Onu da güzel oynadı. Abi niye gitmiyor? Niye gitmiyor he?
Ay bağlayayım mı? Oğlum yakınıma gelmeleri lazım. Yakınıma gelsinler.
Dynamite.
Akşam
Arkadaşlar orada yeni aksesuar da çıkarttım. Çok iyi bu aksesuar, ben çok seviyorum.
ölmeyeceksin değil mi?
Ay! Küfür etme. Küfür etme. Bak.
Tamam. En azından sıfırlan olunca.
Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle. Ha. Aslında bir tane daha görevim var ama o niye çıkmadı?
Tamam ben Mortis seçeceğim ya.
Mortis seçti. Benim Brock almam gerekiyor. Çünkü 3-4 tane görevim oluyor.
Bir 10.000 olayım da.
Ve neredeyse o 1100 tane şeyim oluyor.
Mega
1100 tane şey neydi? Güç puanı. Ay güç puanı diyorum ya. Kanka al sen bunu.
İnternet pok gibi olduğu için.
Aynen arkadaşlar. Şu internetli bir yerde de değiliz. İnternetli bir yerde olsak.
Ben yan komşuya bağlandım.
<laughs> Aynen. Ama ben kendi internetim.
Onun ki lan. Lan niye hiç orada vuramadın?
Oho! Abi çok.
O kadar 1 milyon tane bastım hiç vuramadım. İkide bir karakter değiştiriyorum. En azından eksi yemeyeyim.
Kanka. Şu karakterlerini de göstereyim. Profil diyeyim. Şu anda tam tamına 9800 şey var. Onu 10.000'e kasıyoruz. Ben de 10.000'e kasacağız tabii ki de.
9818.
Aynen. Karakterlerini görüyorsunuz şu an ekranda. Spike var, Tara var, Max var. Ben Max'in ne olduğunu bilmiyordum ama her neyse. Sprout var, Bull var, Bibi var, El Primo, Nita, neydi lan? Barley miydi? Yok, Dynamike ve B, Pam falan işte görüyorsunuz. Şöyle anlatmaya gerek yok.
Piper falan var. Arkadaşlar arkadaşım çok iyi Mortis'le oynayamıyor. Habire karakter değiştireceğim.
La oğlum ben Mortis'le eskiden var ya, Mortis'le Poco'ya bile ölüyordum lan.
Şu an daha iyi tabii ki.
Eskiden Mortis'le oynayamıyorum ben.
Arkadaşlar ben ondan daha önce başladım ama o arkadaşlarıyla beraber çok fazla oynadığı için.
Kanka ben var ya günde 1000 kupa kasıyordum arkadaşlar.
Anne arkadaşlar günde 1000 kupa kastı oluyordu. Dur.
Onun
Ölmezsin ama ona da değil mi?
ölmedim.
Ben olmasam ölüyordun.
Hayır.
Sık şunu, sık şunu, sık şunu, sık şuna. Niye çekiyorsun? Niye çekiyorsun? El Primo çekilir mi?
Ne bileyim çekesim geldi.
Dur kardeşim.
Dur şöyle ben bir Max seçeyim.
Abi bu 17 rütbe olduğu için falan.
Kanka ya da ben cinle kalayım, sen El Primo falan
Yok kanka.
yakın oyuncular.
Ve ben. Çok iyi. Aa, bir tane görevim tamamlandı. Bir tane görevim tamamlandı. Ben de 500'lük görev.
100 kupadan az kasmamız lazım.
Hı?
100 kupadan az kasmamız lazım.
Niye?
Kasak ki 9000 alayım, mega açayım. Bir tane megayı açtım, hiçbir bok çıkmadı.
9000 değil 10.000. Arkadaşım 10.000 olacak. Bugün beni kasamayız ama yarın kasarız. Yarın sen gelecek mi?
Nereye?
Yarın cuma. Babam yok ama. Babamlar yok aynen. Ya neyse arkadaşlar boş verin siz. Şunu bir keselim. Şunu bir kes.
Onun ki canıma bak.
Aman ki. Canıma bak. Hayır benim aynım var. Benim çakmam var. Çakmam var. İlk ben aldım lan.
Kanka Minecraft oynamak için niye aynı internet lazım?
Of bunu da kestim biçtim.
Oğlum bu oyunda da hep bir
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız abi? Kanka baksana. Hepsi ucunda ucunda.
çok
Hadi bakalım diğer maça geçelim.
birbirimizi.
Evet arkadaşlar maçımıza geçiyoruz hemen. Hemen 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 hemen.
Ha sen PUBG'yi bıraktın değil mi?
Aynen arkadaşlar PUBG'yi bıraktık.
Ben bırakmadım.
Arkadaşlar ben altınlara yükseliyordum ki ondan sonra dedim ki artık yani cıvkı çıktı.
Yeter lan yeter. Bok gibi ettiler oyunu.
Aynen ya, metro falan filan ya çok saç.
Metro öyle kötü oldu ki.
Abi metro ne anasını satayım.
Ha, Primo 2'dir bana aksesuar atıyor kafama ya.
Ben kaçamıyorum, kaçamıyorum.
Sen kaç, ben seni hızlandıracağım.
Tamam kaçtım, kaçtım. Hayır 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 ya, hayır ya.
Kaçamadım. Oğlum çok eksi yedim.
Aynen. Şu görevler tamamlansın geliyorum. Ve evet arkadaşlar iki görevim de tamamlandı. Şöyle bakar mısınız? Arkadaşım tekrar oyna diyor. Tabii ki de ben çık diyeceğim. Çünkü arkadaşlar 600.
Ne açıyor?
Huu, iki tane geçti. İlk önce bunu bir atlayalım abi. Bu saçma.
Getir lan ben açayım.
Dur dur, hayır. Şöyle yaptım.
Hep onu arkadaşım yapıyor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. 30 altından düşük.
Bir şey çıkmaz oğlum.
Ah, 48 altın ne ya?
Zaten bir şey çıkmaz oğlum, Amber çıktı ya.
Ha, Amber çıktı arkadaşlar.
Ana o.
Ayağı sıkıştı arkadaşlar. Neyse ben bir Amber alacağım. Amber, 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 Amber. Hemen görevimiz neymiş ona da bakalım.
Lan ben adam bana.
Evet arkadaşlar, bir maç kazandıktan sonra geliyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar win aldık. Birincilik olduk.
İkisini de mi ben kestim lan?
Aynen. Ve arkadaşlar bir tane daha görevimiz tamamlandı. 250 ve bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Wow, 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 az kalmış.
Oğlum ya.
Şu an nelerde var? Uf, uf, uf. Dur, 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 dur. Şuralarda bakayım.
Ha ben ne alayım?
Ödül avı oynuyoruz. Ödül avı.
Yok Sprout olmaz.
Bu arada Amra şey kasıyorum bu arada. Benim de gelim var lan. Havan kime? Benimkisi 19 rütbe ve max. Her neyse arkadaşlar, ben görevleri tamamlayayım geleyim.
Ya gel.
Arkadaşlar ödül avı çok fail. Evet arkadaşlar, bu maç iyi geçti.
Ha çift hesaplaşma atalım.
Bu maç yenildik. Ama görevlerim bitince geleceğim. Bu kez bir. Evet arkadaşlar ve evet o yeni harita geldi. Dım dım. Ödül avı, ödül avı. Ay soygun. Her neyse şuradan 10 elmasımızı da alalım. Arkadaşlar Noel Baba Mike alsam mı ki, çok güzel. Benim için Mike'ın kostümü yok ve çok güzel duruyor yani. Bence çok güzel duruyor. Alsam mı almasam mı kararlı değilim. Yani kararsızım yani. Yani söyleyin, normal bir skin de alabilirim. Yorumlarda alt kısımda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Her neyse biz birazcık daha kasalım, geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane görevim bitti. Şu an 15. şeyi açıyorum ve bilmiyorum ne çıktı. Her neyse hiçbir şey çıkmadı. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.